Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün on beş Haziran günlerden Salı. Hemen konumuza dönelim. Mehmet Oğuz Güner, Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Ankara temsilcisi. Merhabalar Mehmet Oğuz Bey.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Mehmet Bey mi diyeyim, Oğuz Bey mi diyeyim?
Oğuz derseniz memnun olurum.
Tamam. Oğuz Bey, şimdi e, Türkiye'de maden alanlarının büyüklüğünü merak ediyoruz biz. Çünkü e, maden açısından e, şanslı mıyız değil miyiz? Onu bir öğrenmek isterim rakamlarla. Ayrıca madencilik sektörüyle ilgili yatırımlar, bunlarla ilgili rakamlar. Buyurun.
Şöyle söyleyeyim, e, maden alanı açısından, çeşitliliği açısından çok zenginiz. Ancak bizi bize bıraksalar herhalde bunları daha kolay işleteceğiz gibi geliyor bana. Ben daha ziyade madenlerin e, ekonomik boyutundan ziyade çevresel boyutuna değinmeyi yeğlerim. Çünkü bir sektör düşünün. Ya madencilik yapacaksınız ya çevre ikileminin yanlış anlaşıldığını bu ülkede söylemek istiyorum. Özellikle bilgi kirliliğinin önlenmesi gerekiyor. Öyle bir algı var ki, ha şunu da fotoğrafta gösteriyorsunuz ekranda. Ee, bu Avrupa Çevre Ajansı'nın yaptığı Korine programının arazi kullanım kararları ile ilgili olan haritası. Bunu özellikle vermek istedim. Çünkü öyle bir algı var ki sanki bu ülkenin her tarafında maden ocağı açılıyor. Bunlar hektarlar tutuyor gibi. Ama baktığınızda kırmızı olan alanlar şu anda ülkemizde maden açılan alanlardır ve bunun Türkiye yüz ölçümündeki yüzdesi binde ikidir. Dolayısıyla bu algıların ya bu yanıl, yanlış algının düzeltilmesi gerektiğine inananlardanım. Bir sektör düşünün.
Oğuz Bey, araya gireceğim ama şunu sormak istiyorum. Devam tabii ki ediniz de. Şimdi geçmişte, çok geçmişte yanlış örnekler olduğu için biraz e, önyargı olabilir mi sizce?
Buyurun.
Yani çünkü e, doğru düzgün bu işi yapanlar da var. E, ancak arada geçmiş geçte geçtiğimiz e, otuz yılda ya da kırk yılda e, yanlış yapanlar da oldu. Bunu acaba insanların kafasında yer etti sizce?
Çok doğru söylüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, yani gerçekten altmışlı yılların, yetmişli yılların, seksenli, doksanlı yılların madenciliği artık yapılmıyor yani. Ee, teknoloji gelişti, artı bizim çevre envanterimiz gelişti. Yani önüne gelen her yerde madencilik yapmıyor bu ülkede. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Öyle bir algı var ki her tarafta biz kısıtlama olmadan madencilik yapıyormuş gibi bir algı var. Örneğin Türkiye'de ki yasaklı alan dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Örneğin muhafaza ormanlarında, milli parklarda, sit alanlarında av ve yaban hayatı sahalarında, su havzalarında, imar alanlarında siz hiçbir zaman su, e, mutlak ve kısa su havzalarında madencilik yapamazsınız. Çünkü mevzuatınız yasaklıyor. Çivi bile çakamıyorsunuz. Ama gelin görün ki sanki madenci e, mevzuatın dışında istediği yerde istediğini yapıyor gibi bir algı var. Şimdi çevre konusu öyle bir konudur ki herkesin konuştuğu ancak altını dolduramadığı bir konu. Yani herkes konuşuyor. Peki kardeşim konuşuyorsunuz da öneriniz ne? Bir sektörü yasaklamak veya bir sektörü tukaka ilan etmek yanlış olduğunu söylüyorum ben. Bizim örneğin zeytin alanları üç kilometre kısıtlama var zeytin alanlarına. Madenciliği bırakın çivi çakamıyorsunuz. Ama bakıyorum Avrupa Birliği'nin hiçbir ülkesinde üç kilometre gibi bir kısıtlama yok. Bakıyorum onların rekolteleri bizden yüksek. Bizim bu yasaklamamıza rağmen rekoltemiz onlardan düşük. O zaman bir yanlış var demektir. Dolayısıyla bizim demek istediğimiz şu, koruma kullanma esaslarını belirlemek çok önem arz etmekte. Koruma kullanma esaslarını zaten en iyi uygulayan ülkelerden biri de biziz. Avrupa Birliği'nin ilerleme raporlarına baktığınızda uygulanan çevre alanında uygulanan mevzuatın A B ülkelerinden daha sıkı olduğunu da teyit ediyor. Bunu anlatamıyoruz biz veya anlamak istenmiyor gibi geliyor bana. Düşünün, bir sektörü siz vahşi sektör nasıl diyebilirsiniz ya? Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir literatür yok. Vahşi sektör diyemezsiniz. Dolayısıyla bu sektörün katma değeri çok yüksek. Artı göçü önlüyor. Artı cari açığı sizin e, kapatmanıza neden oluyor. Ben maddi konudan ziyade, çünkü maddi konular çok anlaşıldı. Zannediliyor ki sadece e, maddeye dayalı olarak madencilik yapılıyor. Tamam, karşılığında bir maddi çıkar elde edeceksiniz ancak çevrenizi de kollayarak yapacaksınız. Bu sektör zaten kendi işini bıraktı. İnanır mısınız, tamamen çevre konusuna odakladı kendisini. Bu neden kaynaklanıyor? Toplumda yanlış algıların olmasından kaynaklanıyor. Yıllardır çevre programı yapıldı. Mermer sektöründe patlatmalardan dolayı yer altı su, sularının kirlendiği söylendi. Mermer sektöründe patlatma yapılmaz ki. Ama bu topluma yıllardır bu böyle söyleniyor. Dolayısıyla siz topluma Ancak doğru bilgiyi verirseniz veya bilgi kirliliğini önlerseniz bu toplumda bu sektörün gelişmesini sağlarsınız. Örneğin ÇED süreci, şunu söyleyeyim, en önemli argüman altmış dokuz yılından beri, bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri A B D ve Avrupa ülkelerinde uygulanıyor ve bizde de yaklaşık yirmi sekiz yıldır uygulanıyor. Ve bu sekt-, bu süreci en iyi yöneten ülkelerden bir tanesi de biziz. Düşünün ne kadar şeffaf bir süreç. Halkın katılımı var, halkın görüş ve önerilerini alıyorsunuz. Bütün kamu kurumlarını çağırıyorsunuz. Bu kurumların görüşlerini alıyorsunuz. Bu kurumlar mevzuatlara göre hareket etmek zorundadırlar. Ve bu mevzuatlara göre eğer siz gerekli önlemleri ve teknolojik, e, gelişimi sağlamışsanız size bakanlık izin veriyor. Şöyle bir algı var, sanki Çevre Bakanlığı'na her müracaat edilen dosya olumlu çıkıyor. Yok böyle bir şey. Mevzuat açısından sakıncalı olan yaklaşık başvuruların yüzde otuz beşi iade ediliyor, biliyor musunuz? Dolayısıyla bunu da toplumumuza anlatmamız gerektiğine inananlardanım. Ee, örneğin şimdi e, ben sektörler arasında sürtüşme veya kıyaslama da yapmak istemiyorum. Dolayısıyla e, bir müsilaj sorunu var. Baktığınız gibi bak, e, bunun geneli e, tarımsal ilaç kullanımı, gübre kullanımı, bilinçsiz kullanımdan kaynaklandığı e, söyleniyor. Dolayısıyla algılar da bu yönde. Ama bakıyorum benim çevre örgütlerim nerededir? Nerede bilimsel argümanlarıdır? Niye yardımcı olmuyorlar? Niye ön almıyorlar? Ben istemem demekle şunu söyleyeyim. Bu ülkede koruma kullanma dengesini sağlayamazsınız. Yatırımlara izin vermezsiniz. Aslında bu gibi e, davranış şekilleri kamu otoritesini de zayıflatıyor. Onu rahatlıkla söylemem lazım. Çünkü e, kamu şu anda çevre ile ilgili yaklaşık kırk beş tane mevzuat var ve bu kırk beş mevzuatın hemen hemen tamamı uygulanıyor ve A B ile uyumludur. Evet, sizin sorunuz varsa devam edeyim, yoksa ben konuşacak çok şey var, onu söyleyeyim.
Diyorum biraz oraya da girelim. Hangi dönemlerde hız kazandı, hangi dönemlerde yavaşladı? Şöyle bir resmini çekelim.
Zeliha Hanım, sorunuzu alabilir miyim lütfen?
Duyamadınız mı? Ee, şöyle diyeyim <laughs> Oğuz Bey, madencilik yatırımlarının seyri nasıl e, şu e, madencilik son elli yılda?
Evet, lütfen. Buyurun.
Hangi dönemlerde hızlandı, hangi dönemlerde yavaşladı? Şöyle bir genel olarak röntgeni çekelim diye sormuştum.
O zaman Rot, tamam söyleyeyim. iki bin ikiye kadar Türkiye'de madencilik hemen hemen çok zayıf. Yani bir tane altın işletmemiz var, metal işletmemiz de daha yok. Ama iki bin ikiden sonra iki bin on ikiye kadar bu ülkede maden yatırımları oldukça iki bin sekiz krizine rağmen oldukça hız almış. Molibden, bakır, altın madenlerimizin sayısı artmış. Ancak ne olduysa son üç yılda çevreci kaygılar öne çıktı. Ama bu çevreci kaygıları anlıyorum. Sivil toplum örgütlerinin çabasını da anlıyorum. Dolayısıyla önce bu kaygılar altın madenleriyle başladı. Aslında metalik madenler diyelim. Altın çünkü antipatik geliyor bizim arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza. E, metalik madenlerde bu çevreci kaygılar başladı. Daha sonra baktık bu mermere de indi. Mermerde hiç kimyasal kullanılmıyor. Pasta dilimi gibi kesiyorsunuz, üretiyorsunuz. Sadece görüntü kirliliği var. Daha sonra taş ocaklarına kadar geldi bu iş. Ve baktık ki bunun önünün alınması lazım. Bunun önünün alınmasının da şartı şudur: bilgi kirliliğinin önlenmesi. Dediğim gibi e, toplumda popülaritesini yitirmiş arkadaşlarımız ne yazık ki popülaritelerini çevreyle kanıtlamaya çalışıyorlar. Lütfen bakanlıklara ve biz sektöre güvensinler. Çünkü bu sektör eleştiriye açık bir sektör. Bu sektör e, mevzuatlar çerçevesinde hareket eden bir sektör. Örneğin birincisi tarafları doğru bilgilendirmek lazım. İkincisi sosyal sorumluluk projelerinin geliştirilmesi lazım. Üçüncüsü madenciliğin çok iyi anlatılması lazım. Bir diğer hususta sosyal onay diye son zamanlarda moda bir kavram var. Dünyanın hiçbir ülkesinde sosyal onay diye bir şey yok. Bunu tercüme ederken yanlış tercüme ediliyor arkadaşlar. Sosyal onay değildir. Bir yatırım yapılırken halkın görüş ve önerilerinin alınması ve o göre halkıyla mutabakatın sağlanmasıdır. Bunu da böyle izah etmiş olayım.
Peki e, bu madencilik kanunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu madencilik kanunu çevre konusunda ihtiyaçları var mı kanunda?
Şöyle söyleyeyim, dünyadaki bütün maden kanunlarını alın, inceleyin.
Hı hı.
Şunu göreceksiniz. En çok diğer bakanlıkların tarım, orman, çevre mevzuatının girdiği kanun bizim maden kanunumuz. Neden bu? Toplumda bir algı var. Ne yapsın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı da? Ya kardeşim bunu anlatıyorum ama kanuna da koyayım da yaptırımı olsun diye. Örneğin doğaya geri kazanım, artı e, yasaklı alanlar, e, gibi hususları da kanunda yer alıyor. Aslında ihtiyaç yok ama daha da vurgulamak için, kamuoyunun baskısını gidermek için buna ihtiyaç duyuluyor. Şunu söyleyeyim, aslında ülkemize kötülük ediyoruz, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle kötülük ediyoruz, siz e, bir şeyi yasaklayarak koruyamazsınız. Çevrecilik sadece ağaç değil arkadaşlar. Su yönetimi, e, artı maden atıklarının yönetimi, artı rehabilitasyon. Bunların hepsinin bir arada olması lazım. Artı bizim çevre örgütlerinden beklediğimiz şu: bu çıtanın yükselmesi için zorlayın sektörü, kamuyu zorlayın. Ama yok bu sektör tukaka dendiği zaman orada bıçak gibi kesiyorsunuz, bir sektörün gelişmesini önlüyorsunuz ve iyilik yapmıyorsunuz. Bu pandemi süreci bir şeyi öğretti bize. İki tane sektörün çok önemli olduğunu gösterdi. Bunlardan bir tanesi tarım, bir diğeri de madencilik. Çünkü her ikisinde de kendi ülke kaynaklarınızı değerlendiriyorsunuz. Dışarıya ihtiyacınız yok. Bu konuya da özellikle değinmek istedim yani.
E, çevre konusunda neler yapıyor sektör? Çünkü siz de az önce bahsettiniz. E, yanlış algılamalar var. E, acaba bir sorum da şu. Bu sektörde biraz daha halkla ilişkiler ve e, algının yönetimi konusunda e, destek mi gerekiyor acaba?
Çok yerinde e, söylediniz. Aslında bu algı için e, çalışılması gerekiyor. E, hane hane, e, köy köy bunun anlatılması gerekiyor. E, yalnız siz doğruyu anlatıyorsunuz ama sizin doğrunuzu da yanlış gösteriyorlar. Ben şunu söylemek istiyorum. E, hatta kendi şahit olduğum bir şeyi e, vurgulamak istiyorum. Çan Termik Santrali'nin Ç E D toplantısı var. Oraya başkanlık yapıyorum. E, dediler ki çevreci arkadaşlar, sivil toplum örgütleri gayet normal eleştirileri, bunu hiçbir zaman da yadırgamıyorum. Dediler ki bu santral buraya yapılırsa e, kükürt yanıklarından dolayı Kaz Dağları yok olacak dediler. Bunun üzerine biz Almanya'ya yakma deneyleri için numune aldık, gönderdik. Yakma deneyleri geldi. O zamanın teknolojisine göre en çevreci teknoloji olan akışkan yataklı teknoloji seçildi. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz, şimdi iki bin yirmi bire geldik. Çan Termik Santrali çalışıyor.
Ben Kaz Dağları'na gittiğimde Kaz Dağları yerinde duruyor. Bu tür algıların yanlış olduğuna inanıyorum. Eğer doneleriniz sağlamsa, verileriniz sağlamsa her türlü eleştiriye bu sektör açık. Yani biz e, bu sektörü anlatmaktan e, imtina etmiyoruz ama anlamamakta imtina eden e, arkadaşlarımız var. E, ben bir bilimsel veri göremiyorum. Örneğin Konya'da obruklar oluşuyor. Bu obruklarla ilgili çevre örgütlerimizin ne çalışması var merak ediyorum yani. Yani bir tane ağaç kesildiği zaman tepki gösteren veya buna karşı çıkan arkadaşlarımız tarım alanları yok oluyor obruklarda. Orayla ilgili acaba yeraltı suyu kullanımı ile ilgili bilimsel bir çalışma yaptılar mı, koydular mı, kamuya verdiler mi? Bunları da merak ediyorum ama yaklaşık otuz beş senedir bu sektörün içindeyim. Ne yazık ki bunları göremiyorum.
Peki madencilik çevre ilişkisiyle ilgili Avrupa Birliği mevzuatını öngörüyor. Standartlar nasıl or- nasıl orada?
Şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği e, standartlarını şu anda bizim ülkemizde yaklaşık yirmi sekiz yıldır birebir uyguluyoruz. Avrupa Birliği'nde ne varsa mevzuat olarak bizde de aynısı var. Bundan rahatlıkla emin olabilirsiniz. Hatta bizim dediğimizi teyit etmek istiyorsanız A B'nin ilerleme raporlarını, çevre konusundaki ilerleme raporlarını bakabilirsiniz. Çünkü e, Avrupa Birliği artık sanayileşmesini bitirdi. Avrupa Birliği'nde madencilik artık eskisi kadar yok, maden yatakları yok. Dolayısıyla buna rağmen A B'nin kısıtlayıcı tedbirlerinin üzerine bizim korumacı tedbirlerimiz de eklenerek daha sıkı korumacılık getiriliyor madencilik konusunda. Bundan sektör rahatsız değil, onu söyleyeyim. Yeter ki e, belli bir çizgiye çekilmesini sağlayın. Yanı başınızda Yunanistan var, Bulgaristan var, Romanya var, A B ülkeleri. Bizim çevreci arkadaşlar buradaki maden tesislerini hiç gezdiler mi merak ediyorum. Kusura bakmayın ama bizdeki tesislerle hiç alakası yok. Artı A B'de olmayan bir şey de bizim mevzuatımıza girdi son zamanlarda, son beş yılda. Ön görünüm bölgesi. Yani e, yoldan görülmeyecek e, veya e, işte denizden görülmeyecek şekilde madenciliğin yapılması için mevzuat geliştirildi. Dünyanın hiçbir yerinde yok, bizde var. Neden? Toplum algısı çünkü bu yönde. E, ne yaptı insanlar? Ya bu sektör, şunu söyleyeyim, merdiven altı bir sektör değil. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu sektör Hababam usulü çalışan da bir sektör değil. Bunları söylüyorum ama şundan dolayı söylüyorum. E, yüzlerce maden bölümünde okuyan öğrencilerimiz var. O zaman bu bölümleri kapatalım. Madenciliğe karşı çıkacaksak.
Madenciliği yapacağız biz ama kuralına, çevreye saygılı olarak, kuralına uygun olarak ve çıtayı yükselterek. Şu anda Türkiye'deki altın madenlerini gezin. A B'deki örneklerinden çok üst düzeyde, onu söyleyeyim. Ha ben şunu söyleyeyim. A B'yi bir koz olarak kullanmıyorum. Ben çevreciliği madencilik sektöründe kendi ülkeme ve kendi insanlarıma saygımdan dolayı yapmak istiyorum.
Şimdi e, o zaman şöyle, bu kanunlar var, e, siz de bahsediyorsunuz mevzuatlardan. Bir de acaba şu mu gerekiyor? Hani uygulama ve denetim konuda. Buyurun.
Evet, bu sorunuz için, bu sorunuz için çok teşekkür ederim. Bizde ve Avrupa ülkelerinde olmayan iki şey var. Avrupa ülkelerinde kolay izin veriyor, sıkı denetim yapıyor. Bize geldiğimiz zaman biz izni zor veriyoruz, sıkı denetim yapmıyoruz. Problemimiz burada. Ama burada her şeyi devletten beklemek yanlıştır. Otokontrol sistemi olmalı ve bunlar sektör kendi içinde de bu denetim kurallarını işletmeli. Çünkü kamu elinden geleni yapıyor. Örneğin bir maden işletmesine Orman Genel Müdürlüğü denetliyor. MAPEG denetliyor. Maden İşleri Genel Müdürlüğü denetliyor. Artı Çevre Bakanlığı denetliyor. Artı valiliklerimiz denetliyor. Ancak bu denetimlerde asıl önemli olan konu şu. Konuda denetim yapan kişilerin yeterliliği ve denetim konusundaki bilgi birikiminin çok önemli olduğuna inananlardanım. Eğer bunu da sağlayabilirsek bence çok yol kat edeceğimize inanıyorum. Bu sektörün bir özelliği var. Diğer sektörler gibi değil. Söyleneni yapabilen bir sektör. Kısıtlamalara çok rahatlıkla uyabilen bir sektör. Dolayısıyla bu sektörün sadece e, uyarıya ve denetime yaparsanız sorunu çözeceğimize inanıyorum. Ancak bu kolay iş değil. Çevre ve iş sağlığı güvenliği bir kültür işidir. İlkokuldan başlamalı bu ve e, bu kültür zamana bağlı olarak gelişmeli. Siz daha e, araba sürerken camdan poşetini atan bir toplumda çevre kültürünü oluşturamamışsınız demektir. Dolayısıyla önce bunu oluşturmamız lazım. Kamudan da çok fazla birey olarak beklentileriniz olmalı.
Evet.
Kamu mevzuatlarını çıkarıyor ancak birey olarak da bizim bunlara hassasiyet göstermemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Oğuz Güner Bey, Mehmet Oğuz Güner Bey. Ee, umuyorum zaten izleyenler de e, ciddi ciddi dinlemişlerdir bu noktada. Tekrar teşekkürler açıklamalar için.
Bir soru sorabilir miyim size ben?
Bana. Buyurun.
Evet, size.
Buyurun.
Bu programları yapıyorsunuz. Size çok teşekkür ediyorum özellikle.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sizin madencilik konusundaki fikriniz nedir?
Şimdi ben uzun zamandır yaptığım için e, bu e, yayınları e, gözlemlediğim bir şey var. Biraz algı yönetimini ve halkla ilişkileri e, düzgün yapmak gerekiyor zannediyorum. Bir de e, bir konsorsiyum oluşturup çevrecilerle, madencilerle hep beraber e, bu konuda e, aydınlanma yapılması gerekiyor. Madenlerin çok önemli olduğunu zaten biliyoruz. Sizin dediğiniz gibi bir tarım, iki maden. E, düzgün bir şekilde diğer ülkeler uygulayabiliyorsa Türkiye'de bunu yapmalı ama bununla ilgili olarak benim gözlemlediğim konu o. Bir de sıkı denetim. Benim anladığım son bir, bir buçuk senedir bu programı yapıyorum. Bu, bu konularda sorun var gibi geliyor. Sorunuz için çok teşekkür ediyorum. İlk defa bir yayında bana soru soruldu Mehmet Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bitiriyoruz. Aile ekonomisiyle birazdan karşınızdayız.